Oyunu eleştiriyormuşsun, eleştirttirmem. Oyunu bokluyormuşsun, boklattırmam. Kısaca böyle diyenlere diyecek olursam dostlar, cevabım şudur.
Lan. Sen! Efendim abi? Siktir lan! Sen! Eşşoğlu eşekler!
Beni anlayan dostlarım ve bozuk oyunu savunan avukatlar, siz de hoş geldiniz. Gayet yerinde bir eleştiri, yorum yapıyorum. Hatta çoğunluğunuz beni destekleyen yorumlar yazıyorsunuz. Ama işte çürük elmalar da çıkabiliyor. Kıymet bilmeyen çok var. Bunlar günümüz parazitleridir. Neyse, engeli yine çaktım geçtim. Dostlar, oyunun kötü yanlarını söylemek, üzerine durmak aslında oyun için değerli bir şeydir. Geliştiriciler hangi yönde gideceklerini bu sayede bulabilirler. Sen her otoboka çok iyi çok iyi dersen geliştiricilerin de aklı bulanır. Nereye gideceklerini bilemezler. Oyunumuz madem çok iyi, düzeltecek bir şey de yok derler. Sen de bozuk oyunu oynamaya devam edersin. Yok oyun daha çıkalı kaç gün oldu, yok oyun daha yeni çıktı. Bunlar fasafiso, boş polyanacılıktır. Biz istiyoruz ki oyun bir an önce düzelsin, keyifli keyifli oynayalım. Battlefield 2042 3 sene boyunca sorunlu devam etti. Sizce bu iyi bir şey mi? Bence değildir. İşte bu oyunun sorunları da 3 yıl sürmemeli. Bundan sonra çıkacak oyun için de ışık olmalı. Ne oldu? 2042'nin yıllar süren bozukluğu bu oyuna da yansıdı. Bir sürü de eleştiri aldılar ama demek ki akıllanmıyorlar. Akıllanmaz isen eleştiriyi de yersin. Dua etsinler, oyunun pazarlama işi olağanüstü de çok iyi hype yaratabiliyorlar. Yoksa 2042'de nasıl çakıldıysalar bu oyunda da çakılabilirlerdi. Ne oldu? Bir sürü güncelleme maddesi yayınladılar. Yok Mahir Hocam düzelecekti, parlaklık düzelecekti, görevler elden geçirilecekti. Bir sürü yama notu paylaştılar. Ama değişen hiçbir şey olmadı. Sonra çıktılar, dediğimiz değişiklikleri sezona yaydık. Sadece küçük düzenlemeler yaptık. Aslında notları biz değil kuzenim paylaştı gibi şeye getirdiler. Madem böyle bir şey yapacaktı, ne diye patch notları paylaşıyorsun, insanları bekletiye sokuyorsun? Ya bunların kafalarının iyi olduğunu ben pek zannetmiyorum. Siz de bunları savunuyorsunuz işte. Neyse, bir kullanıcı geçmişten günümüze kadar Battlefield serisinde olan haritaları karşılaştırmış ve bilin bakalım serinin en küçük haritalar hangi Battlefield oyununda var. Evet, doğru tahmin ettiğinizi varsayıyorum. Battlefield 6 bu ünvanın sahibi oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Şu anki görüntüde kullanıcı Battlefield Hardline 3, 4, 1, 2042 ve Battlefield 6 haritalarının boyutlarını bize net şekilde gösteriyor. Fakat 3-5 sapma da olabilir. Neyse, koyu kırmızı bölge Battlefield 6'ya ait. Diğer Battlefield oyunlarına bakınca gerçekten harita alanının küçüldüğünü net hissediyor ve görüyorsunuz. Science Quarter haritası şu an serideki ikinci küçük harita olarak karşımıza çıkmış. En küçük olarak hala Battlefield 3 DLC'si ile gelen Ziva Tower haritası oluyor. Battlefield 6'daki Operasyon Firestorm haritası ise orijinal Battlefield 3'teki Firestorm haritasından küçük ama Battlefield 6'nın Mirage Valley haritasıyla beraber en büyük haritalarından. Ama Battlefield 3'e göre oldukça küçük. Battlefield 6 versiyonu 0.7 km kare iken BF3 versiyonu ise 1.10 km kare oynanabilir alana sahip. Serideki diğer en küçük haritalar ise Iber, Kahire ve Empire State yani Battlefield 6 haritaları. Battlefield 6 Mirage Valley haritası BF3 yani Battlefield 3 Northshire Canals'tan biraz büyükmüş ama Battlefield 4'teki Siege of Shanghai'dan küçük kalmış.
Battlefield 3 Armored Kill DLC'si ile gelen Bandar Desert yani çölü serinin hala en büyük haritasıymış. Fakat Battlefield 3 ve 4 ben oynamadım. Tam net bir şey diyemem. Ama Battlefield 2042 128 kişilik harita olan Breakaway haritası oldukça büyük bir haritadır. Battlefield 3 oynamış biri olsaydım daha net bir şey diyebilirdim. Bu karşılaştırma bana ait değil, tekrardan belirteyim. Reddit'te bir kullanıcı yapmış. Ben de ona göre yorumlamaya çalışıyorum. Şu anki görüntüde daha net görebilirsiniz. Yani dostlar boşuna demiyoruz haritalar gerçekten çok küçük diye. Call of Duty oyununa koy sırıtmazlar diye. Bir de çok güzel iki yorum gördüm. Aynen aktarıyorum. Battlefield 6 haritalarının çoğunun tünel şeklinde olması ve bu sayede oyunun doğal olarak belli alanlara yönelmesi durumu da pek iyileştirmiyor. Battlefield 3'teki Caspian Border haritası nispeten o kadar da büyük değil ancak kare şekilli olması ve bayrakların tepedeki merkezin bayrağın neredeyse hiç dokunulmadan kalırken oyuncular merkeze çekilmiyorlar. Strike Karkand gibi bir şehir haritasını Iber ve Empire State haritalarıyla karşılaştırın. Karkand şehir olmasına rağmen hala geniş açık oyun alanları ve savaşmak için sokakları var. Şehir savaşı olmasına rağmen hala bir sandbox tarzında. Yani oyuncu A noktasından B noktasına gitmek için 7-8 alternatif yol kurabilir. Yanlardan inebilir, dolanabilir, bir anda rakip takımın arkasına sızıp bayrağını almaya deneyebilir. Haritanın farklı bölgelerinde oynayabilir. Yani kafasına göre serbestçe takılabilir. Şimdi Empire State ve Iber haritasına bakın. Her şey dar bir koridor veya geçit. Bunu aslında Manhattan haritasını da ekleyebiliriz. Geliştiricilerin istediği yere doğru yönlendiriliyorsunuz. Serbest bir oynanış yok. Klasik Call of Duty Arena Shooter tasarımı ve BF oyunun nasıl tasarlanması gerektiğinin tam tersine gidiyor. Bu iki yorum aslında olayı çok net özetliyor. Haritaların küçük olması bir yana harita düzeni de işleri daha da karmaşık hale getirebiliyor. Harita öyle tasarlanmış ki oyuncuların gerçek anlamda karar alabileceği alanlar yok ve doğal akış seni hep aynı bir iki dar çatışma hattına götürüyor. Dostlar bütün her şeye eyvallah çekelim, böyle yapmışlar böyle gidecek, öyle ya da böyle alışırız. Fakat bari şu küçük haritalardaki tankları kaldırsınlar. Saf altın piyade oynayalım. Ben göt kadar haritada engineer alıp sabah akşam bunların peşinden patlatmaya çalışmak için mi gideceğim? Yoksa oyun mu oynayacağım belli değil. Almışım support, recon ya da assault sınıfına oyunumu oynamaya çalışırken hop bir anda karşıma tank çıkıyor. Breakthrough modu için tank olabilir. Buna bir şey demem. Ataklar için olmazsa olmazıdır. Yoksa bayrağı alamazlar. Ama fetih modunda çok sırıtıyorlar. Yanlış anlamayın. Büyük haritalar için bundan bahsetmiyorum. Amacımız bunların küçük haritadan kaldırılmaları. Evet, haritalar bu şekilde dostlar yani. Ne diyeyim ki? Böyle tasarlandı. Böyle gidecek belli ki. Bu arada dün bir arkadaşımız söyledi. Onun sayesinde gördüm ben de. Yeni güzel bir haber diyebiliriz belki de. 2023 son çeyreğinde DICE'dan ayrılan Kyle Bartsgard Kıdemli seviye tasarımcısı olarak tekrardan yuvaya geri dönmüş. Bu kişi Battlefield 1 çıkmadan önce ya da çıktıktan sonra DICE'a katılmıştı. Battlefield 1 haritalarında emeği var mıdır bilmiyorum ama Iwo Jima haritasını Battlefield 5'e tekrardan entegre eden, Battlefield 2042'de Orbital ve Renewal haritasını tasarlayan ama bu iki haritada leş ötesiydi. Neyse, ayrılmadan önce de Battlefield 6 Kahire haritasını yapan bu kişiymiş. Geri dönmesi ne kadar iyi olacaktır bilmiyorum. 2042 haritaları malumunuz yeniden yapılandı çünkü leş ötesiydiler. Fakat ne kadar yapılanırsa yapılsınlar bu berbatlıktan, bu leşlikten kurtulamadılar. Çünkü oyunun temeli sağlam değildi. Şimdi rütbe atlayarak geri dönmüş, belki iyi yönde etki edebilir, bekleyip göreceğiz. Fakat dostlar, harita tasarımı deyince akla Daniel Berlin ve Lars Gustafsson gelir. Bunlar şu an TTK Games'te. Daha sonra Patrick Sutherland gelir. Bu da Embark'ın kurucusu. Dennis Brännvall gelir. Wayfinder Games kurucusu ve Alan Kertz gelir. Şu an bir yerde çalışmıyor sanırım bu kişi. Keşke geri dönse. En baba adamlar bunlardı. Battlefield'ı Battlefield yapan bu kişilerdi. Fakat EA ve DICE böyle altın kişileri kaybettiler. Kaybettikleri günde Battlefield zaten ölmüştü. 2042 ile beraber bu oynadığımız aslında Battlefield değil, bu başka bir şey ama adını koyamıyoruz. Geri dönen kişi umarım pozitif anlamda geri dönmüştür. Umarım iyi şeyler ekleyebilir. Bekleyip göreceğiz. Neyse, geçen X'te iki video gördüm. Videoda Battlefield 6'daki fare girdisine input lag'a değiniyor. Yani bir nevi sorun var diyor. Adamın dediğini aktarmaya çalışayım. Zaten videoları izlerken de anlayabilirsiniz. Battlefield 6'da şu an çok büyük bir nişan alma hatası var. Silah geri tepmesi fare hareketine direkt müdahale ediyor. Normal şartta farenin verdiği hareket neyse oyun bunu birebir uygulamalı. Portalda kurduğum özel testte önce ateş etmeden 360 derece dönüş yapıyorum. Fare hareketi kusursuz, hiç sapma yok. Aynı hareketi ateş ederek yaptığımda ise nişan kendi kendine kaymaya başlıyor. Yani silah ateşleme esnasında geri tepme fare hareketine müdahale ediyor. Sanki oyun senin el hareketini bastırıyor, geciktiriyor, bozuyor. Bu sadece silahların geri tepmesinin fazla olması değil, bu oyunun giriş işleme sisteminde teknik bir hata olmasıdır. Battlefield 4 ve 5'te bu yoktu. Bu oyunlarda geri tepme düzenliydi. Sen fareye ne kadar kontrol edersen silahta aynı şekilde tepki verirdi. Senin verdiğin girişe asla müdahale etmezdi. Battlefield 4'ü bilmem ama 5 için çok doğru bir söz. Ama Battlefield 5'te dikey ve yatay olarak random recoil bileşeni vardı. Yani random tepiyordu. Ama tutarlı öğrenilebilirdi. Yani diyelim STG 44 ile ilk 6 mermi hafif sola sonra sağa yukarı tırmanıyorsa sen bunu oynaya oynaya öğrenebiliyordun. Neyse, devam ediyorum. Battlefield 6'da ise geri tepme ile fareden gelen hareket birbirinin üstüne yazılıyor. Bu yüzden hedef takibi yaparken sürekli hedefi kaçırıyorsun. Çok küçük düzeltmeler yapmak bile neredeyse imkansız hale geliyor. Bu vurucu bir son. Silah kullanma temeline zarar veren bir problem ve acilen çözülmesi gerekiyor diye belirtmiş ve geliştiricileri etiketlemiş. Florian buna cevap vermiş, aynen aktarıyorum. Diyor ki biz buna bug, hata olarak bakmıyoruz demiş.
Ama şunu belirtmek istiyorum, oyuncular hata olarak bakıyor. Neyse, devam ediyorum. Recoil sistemi zaten aim input'unun üzerine ekstra hareket ekliyor. Yani sen recoil ile ters yönde fareyi hareket ettirirsen sanki yavaşlıyormuş gibi hissedersin. Recoil yönüne hareket ettirirsen daha hızlı hissedersin. Yani sık sık nişancınızla savaşmak zorunda kaldığınızı düşünüyorsanız bunun nedeni bu olabilir. Nişan alma girdiğinizde geri tepmek denir. Yani geri tepmeye karşı koyarsanız oyunda size karşı koyar. Geri tepmenin akışına izin verirseniz oyun daha da hızlanır. Ama diyor ki bunun böyle olmamasını tercih edebilirsin. Bunu değerlendirebiliriz. Çünkü hemen değiştirirsek recoil hissi çok insan için tamamen farklı gelmeye başlayacak. Yani alışılmış olanı da bozabilir. Kısaca özetlemek gerekirse geliştirici bunu hata demiyor. Bunun kasıtlı tasarım olduğunu söylüyor ama topluluk bunu istemiyorsa değiştirilebilir diye açık kapıda bırakıyor. Benim düşünceme gelirsek gerçekten değişik bir şey hissediyorum. Önceki Battlefield oyunlarında olmayan bir şey ve bu beni zorluyor. Hayatımda ilk kez Battlefield oynuyormuş gibi oluyorum bazen. Hata mıdır değil midir tartışılır. Aslında Tap Fire'ın neden daha ön planda olduğunu bu test ile daha iyi anlıyoruz. Battlefield 3 oynayan belki olaya hakimdir ama benim gibi Battlefield 3 oynamamış kişilere garip gelebiliyor. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili bir güncelleme gelir mi gelmez mi bekleyip göreceğiz. Ama toplumdan çok fazla baskı gelmezse geliştiricilerin bunun üzerine duracağını zannetmiyorum. Neyse, videoyu bitirmeden şunları da söyleyeyim, öyle kapatayım. En son videomda netcode bozuk, hitreg bozuk, bunların düzelmesi lazım dedim. Bir tane dostumuz gelmiş, ya oyun daha yeni çıktı, geliştiricilerin bir de çalışma saati var, bir düzeni var, kolay mı hemen öyle düzeltmek falan filan diyor. Şimdi dostum, Battlefield 2042 4 senelik bir oyun olmasına rağmen netcode, hitreg, input lag hala bozuk, tam olarak düzelmedi. Bu geliştiriciler ne zaman çalışacak da düzelecek sorarım sana. Yorum yapmak için yorum yapıyorsunuz da ben ne diyorum diye düşünmüyorsunuz. Battlefield'ın yeni nesil topluluğu yemin ediyorum hiç çekilmiyor. Yayıncılar bile bu hitreg konusunda dalga geçmeye başladı. Kemik kitle olan Battlefield yayıncıları hala oynamaya devam ediyor ama geri kalanların çoğu şu an Arc Raiders oynuyor. Hadi bunları geç. Silk'i bilirsiniz. Adam uçak ve helikopter prosu. Fakat oyunda olan bug yüzünden kendisi bile artık soğumaya başladı. Bakıyorum hep Battle Royale oynuyor. Hatta dalga geçmeye bile başladı. Attığı son shorts videolarına bakın görürsünüz. 100 doları basarken bize kimse oyunda şöyle hatalarımız var demediler. Beta'da bile oyun iyi duruyordu. Ne olduysa full sürümde oldu. Hepsi bir ağızdan geri döndük. Battlefield geri döndü. Temellerine döndü diye aktarıldı. Biz de inandık, aldık. Madem döndük, hatalarını da düzelt. Biz mi düzelteceğiz arkadaş? Yani zahmet olmazsa şu hataları bir an önce düzeltin. Değil bir ay, bir yılda geçse bunların bu yavaşlığı varken oyundaki hatalar düzelmez. 2042 örneği mesela. Zaten 2-3 senede bir Battlefield oyunu çıkarma düşünceleri var. Birinin hataları bitmeden yenisini çıkarabilecekler. Ya da düşünüyorlar diyelim. Ne diyeyim, videoyu bitiriyorum. Beni anlayan dostlarım videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Beni anlamak istemeyenlere de zorla beni anla diyemem. Kendi tercihiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.